Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlara hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misiniz diye soracağız. Hadi o zaman başlayalım. Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misin?
Yavaş ol.
Başka?
Hem yatakta hem trafikte değil mi? <laughs> Abla artı on sekize girmesin ya. Yani yavaş ol. Hayvan mısın? <laughs> Valla karşıdakine göre değişiyor abla. Şimdi karşıdaki nasıl çıkarsa ona göre yani. <laughs> Sinyalci.
Tamam.
Şimdi onun değişik şeyleri var da siz şimdi anlamadınız o yüzden. Bu kadar mı, başka bir şey yok mu?
Teşekkür ederim.
Vallahi, neyse.
Dur.
Başka?
Başka öyle şeyler aklıma gelmiyor. Çok kötü bir şey.
<laughs> Teşekkürler. Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misin?
Hem yatakta hem trafikte, evet. Ne, nasıl diyeyim ki ya? Yavaşlan <laughs> ayı. Kırsaydın, parçalasaydın. Öyle yapılmaz, böyle yapılır. Her şey denilebilir yani de.
Neyle ilgili? O Covid'le mi ilgili?
Covid'le ilgili değil.
Neyle ilgili?
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyeceksiniz.
Hem yatakta hem trafikte. Güzel bir soru. Ay çok zor bir soru sordunuz ya. Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz. Yatakta iyi uykular denir. Ama trafikte dikkatli olalım.
Ama ne kadar masumsun ya.
Kendimize dikkat edelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yanlış yoldasın.
Yani söyledi arkadaşım, yanlış yoldasın.
Ya da terstesin.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misin?
Dur. Dur.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misiniz?
Beni bekle.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misin?
Yavaş olsana.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misiniz bize?
Düşünüyorum şu an. Trafikte. Sağa çekil, yana kay trafikte. Çok yorgunum. Kenara çekil gibi. Olur. Bu kadar, başka aklıma gelmiyor.
Teşekkürler. Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz söyleyebilir misiniz?
Hem yatakta
hem trafikte.
Ağır ol.
Yavaş. Dikkat. Bilmiyorum ki. Yavaş galiba bildiğim kadarıyla.
Başka yok mu?
Başka bilemiyorum, aklıma gelmiyor.
Her şey çok hızlı geçti. Her şey çok hızlı geçti.
Yavaş. Ee, hem yatakta hem trafikte. Başka ne <laughs> söyleniyor ki? Trafikte hem ya söylenecek hem de yatakta. Allah Allah. Ne oluyor? <laughs> Yavaş, ondan sonra dikkat, ondan sonra uyuma.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz. Evet. Yatakta uyumak olur. Trafikte araba kullanmak. <laughs> Ne diyeyim şimdi yani? İkisi de şarkı söylemek.
Hem yatakta hem trafikte söylenen bir söz.
Hani bu bilebileceğimiz bir şeydi. Bu nasıl nasıl oldu bu şimdi? Yavaş ol. Hızınız yüz.
Hem yatakta
hem trafikte söylenen bir söz.
Böyle bir şey söyleyeceğim biliyordum da. Çok fena vurdum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve henüz değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bitti mi?